Merhaba arkadaşlar. Şimdi F C Mobile'imizi tanıtıyoruz. Burada tabii böyle biliyorsunuz bildiğiniz F C Mobile ama normal PlayStation'daki FIFA gibi değil. Karakter size geliyor. Size yani karakter çıkıyor. Evet, ödül gelmiş. Plak. Bu değil. Bu da değil. Bakalım, güzel bir şey çıkmıyor. Buradan güzel bir şey çıksın. Çıkmadı. Neyse. Evet, şimdi kasa gene gelmiş aynısı. Şimdi bakalım buna. Evet. Adı şimdi Totti oyuncusu açıyoruz. Bakalım. Tamam, kabul edelim. Zaten güzel bir şey vermiyor. Tamam. seksen altılık kale verdi. Hayır. Şimdi kadromu göstereyim. Yüzlük Arda Güler'imiz var. Kadromuz doksan altılık. Martinez'imiz yeni çıktı. Crespo kalede, Muslera, yedeklerde Cristiano Ronaldo, Lewandowski, Jessica, Shelley, Foden, Del Piero, Di Maria var. Buralarda da Kane, aynı Martinez, yine Martinez var. Ama onun puanı düşük. O yüzden ne oldu beni şimdi otomatik kurursak yedeklerdeki Ronaldo ve Lewandowski gidiyor. Aslında daha iyi otomatik, bakalım ne verecek. Evet, ikisini değiştirdim. Evet, şimdi bir maç yapalım. Oynadan Son Rivals yapalım. Ödüller. Ama ödüller de almışım biraz. Aç yani. Şimdi gizemli transferlere bakalım. Gizemli transferlerden bir şey, bayağı bir şey çıkabiliyor. doksan üstü veya o doksan ikilik verecekmiş. Tamam, daha beş gün kırk dakika var. beş saat kırk dakika yani. Turnuvalardan bakalım ne demek. Evet, Türkiye İspanya. Biz Türkiye'yiz, evet.
Şimdi top onlardan başladı. Olmadı. Yanlış verdik. Orta orta vermeyecektik. Yani arabası. Evet şimdi kayalım. Evet orada şut denedim. Kaya basacaktım. Bir anda top bana geldiğinde şut vurdu tabii oyun. Evet topu dikti şimdi. Şimdi top Kökçü'ymiş. Yılmaz'ımsa oradan tekrar Kökçümüz orta açacak ama çıkaramadı. Kötü açtın. Evet. Doğru. Şunu tamam. Aktürkoğlu aldı. Tamam. Şöyle biz de almaya çalışalım. Şunları bir foul yapayım da görsünler. Amacım foul yapmak şu an onlara. Evet. Evet şimdi koşuyorum. Çok iyi koşuyorum. Şut vurdum olmadı. Şimdi bunda kafa vurdu. Hayır. Orada orta açsaydım daha mantıklıydı. Nasıl alıyorsun? Evet. Kaydım. İyi kaydım. Ama çıktı. Bakalım oraya atmayacak. Şuraya atacak. Ha, oraya. Artı iki vermişti. Artı iki de bitti. Devre arası. Evet. Devre arası da bitti. Acaba bitti. Burada da devre arası yok zaten. Devre arası diyorlar ama. Çünkü oyun. Saniye hızlığına bakın. Şöyle. Saniye o kadar hızlı geçiyor ki. Buralarda dursun yani bir zahmet. Şöyle alalım.
Şu an burada Yılmaz'ımız olduğunu bildim. Doğru bilmişim. Birbirleriyle iyi paslaştılar. Ama Ünal'dan alamadılar. Evet, şimdi beşlikten attı. Fol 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 fol. Ya değil değil. Hayır. Olmadı. Tamam, neyse orta açacağız. Şöyle açalım ortayı. Bunu buradan çünkü Arda'ya güzel verseydik olacaktı. Arda da orada ilerleseydi gol atamayacağız belli. Orada koşma, orada koşma. Onu tut, onu tut, onu tut. Neden koşmuyorsun? Bilerek mi yapıyorsun bunu? Evet, gol attı. Neyse biz de atarız. Ama iyi oyun. Bir de başlıyor. Biz de altı verelim. Şöyle şöyle verelim. Güzel paslaşla oynayalım. Paslaşalım oynayalım. Evet. Şu an oraya verdi. O pas oraya oraya. Ah, orada varmış. Doğru. Ama o hareketi yapmayacaktı orada. Neyse şöyle verelim. Tamam, koş. Biz de attık. Hem de Kökçü'den. Hem de oradan üstünden Kökçü'den. Evet, tenisçi vuruşunu sevincini yaptı. Evet, videoyu da burada sonlandırmış bulunuyoruz. Bay bay.